Bu düğmeyi görüyor musun? Aşağı bastır. Böylece gece sürüşte arkadaki araç ışıkları gözünü almaz. Bu paneli görüyor musun? Çevir onu. Burada da bir düğme var. Hafifçe çektik. Bu, yandan gelen güneşi engelleyebilir. Şu emniyet kemerine bak. Burada bir düğme var. Hadi sıkıştıralım. Kemer yüksekliğini ayarlayabilirsin. Direksiyon altı düğmeyi gördün mü? İşte bu. Aşağı bastır. Böylece direksiyonu boyuna göre ayarlarsın. Ayrıca başlıkta bir düğme var. Hadi tutalım. Çekip çıkarabileceksin. Ters çevir. Geri tak. Böylece arabada rahatça uyuyabiliriz. Son olarak, sıkışırsak panik yapma. Arka koltukta bir düğme var. Aç onu. Arka koltukları indirebilirsin. Telefonunu ver bana. Bagaj kapağında bir düğme var. Tek tıkla bagajı açıp kaçabilirsin. Öğrendin mi? Beni takip et. Sayfamda 1000 araba bilgisi var.